Sohbet edeceğiz. İnşallah sohbet ederiz. Bakalım. Selamlar, merhabalar. Hoş geldiniz. İyi, sizler nasılsınız? Damla Hanım merhabalar, iyiyim efendim. Mümine Hanım merhabalar, selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Selam, merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ne var ne yok, iyi misiniz? Bugün bir tane video attık, İzlediniz mi arkadaşlar? Kimse videoları izlemiyor ki ya, 48 kişi izlemiş. Vallahi. Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz efendim. Hayat pahalılığı, ekonomi bu dönemlerde insanların belini fazlasıyla büktü. İnşallah yakın dönemde düzelir. Her türlü sorun problemin olduğu bir dönemdeyiz. Aynen öyle. Allah Türkiye'yi değil, bütün insanları korusun. Selamlar efendim, merhabalar. İlk defa canlı yayına katılan ve görüşen var mı? Benle ilk defa canlı yayına katılıp da canlı canlı benle ilk görüşen var mıdır? Vallahi arkadaşlar bir yer ayarlıyorum kendime. Orada biraz daha kaliteli çekimler yapmayı düşünüyoruz. Daha da güzel olacak inşallah. Hani amacımız biraz daha kaliteli bir hizmet. Destelerimiz geliyor. Bugün daha bir deste var. Kısmetse pazartesi, salı, çarşambada 3-5 tane daha destemiz gelecek. Böyle devam edeceğiz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Kart talebi olanlar varsa da elimde de çok fazla miktarda var. Halde stokta da bulunduruyorum. İsterlerse kendilerine yollayabilirim. Hangi desteği isterlerse. Evet. Evet buyurun. Sorusu olan varsa bana soru sorabilir. Soru sorun arkadaşlar. Bir kart konu modundan bir çıkalım öncelikle. Var mı sorusu olan? Hı. İstediğiniz bir konu varsa ondan bahsedeyim. Vallahi isminiz nedir efendim? Gat, G, Gat diye yazdığınız kişi. İsminizi öğrenirsem.
Aynen öyle Özgü. Erboz. Güzel bir soru sordunuz. Bilinçaltı. Yani ben sizinle ilgili yaşınız ve burcunuza göre aslında bir yorum yaparım. Buradaki gördüğünüz kartları, kahve fincanındaki resimleri, bir şekilleri de ekleyerek yorum yapıyorum. Yani benim sana yorum yapmam için illa bir şeye bakmam gerekmiyor. İçimdeki hisler ve kişinin kriterleri, yaşı, burcu gibi ona göre de gidebiliyorum. Hani o dediğin gibi insanların sezgileri kartlardan da fincandan daha daha öte. Bu tarz sorular sorarsanız çok sevinirim ya. Biraz sohbet edelim diye geldim. Ama değerli dostlar hep aynı kişiler, hep aynı sorular. Yani 3 gün önce de bak, yani tamam son yakın zamanda bir işlem yapmadık kart açısından ama hep aynı kişiler aynı soruları soruyor. Ben de şunu söylüyorum. Paris size onu anlatacağım efendim. Şunu söylüyorum yani şimdi şurada 78 kart var. Ben sana 10 defa bakarsam bu 10 defanın 8'inde iyi, ikisinde kötü ya da 8'inde kötü, ikisinde iyi çıkacak. Bu mantıkla da bakarsak bir sonuca varamayız. Nasıl varamayız? Ya şimdi bir defa bakarsın, iki defa bakarsın ama her gün, her saat, her dakika olmaz. Ya da her gün. Efendim şimdi bu eskiden eğitimi verilen astroloji aslında Paris. Angel siz de hoş geldiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Astroloji bir bilim dalıdır. Hala da öyle. Gökyüzündeki nasıl yağmurun yağacağını meteoroloji 3-5 gün önceden bize başlayıp anlatıyor. Bunu söylüyor. Bunlar medyum değil. Ermiş de değil. Değil mi? Ama oradaki hava şartlarına göre işte yarın yağmurlu, bu hafta şöyle olacak, bu hafta çok sıcak olacak diyorlar. Astroloji de aslında gökyüzündeki yıldızların, güneşin ve ayın hareketlerine göre insan karakterini çözmek. Ve insan karakterini nasıl çözeriz? Ya burcumuz nedir? Atıyorum balık burcu vardı. Bir tane balık burcunu sormuştu bir tane arkadaş. Balık burcu nedir? Saftır, temizdir, iyi niyetlidir, kandırılmaya müsaittir. Değil mi balık burcu? İyidir, güzeldir, hoştur ama çok çabuk kandırılır mesela balık burcu. İşte şimdi bizim burada yapacağımız ne? Gökyüzündeki yıldızlarla beraber gezegenler, güneş, ay toplasan 11 yapar. Bazıları 10 diyor, bazıları Plüton'u gezegenden saymıyor. Bugünlerde ne oluyor mesela son bir hafta 10 gündür? Türkiye'de yangınlar çıktı değil mi? Türkiye'de yangınlar var. He. Biz bir 50 yıl, 100 yıl öncesine gidelim. Yine bu tarihlere bakalım neler olmuş.
Bak takvim olayına bakıyoruz. Hani bu bilimsel olarak anlatmaz. Bir de gökyüzündeki durum neymiş? Bugünkü durum ne? İşte aradaki fark asıl bu. Faris. Hani ilim diyoruz ya. Hani araştırması, tarih araştırması yapıyorsun ya da coğrafi olarak. Bu bizim anlattığımız astroloji olayında da olay buna bakıyor. Yani atıyorum 2021 yılındayız. 2000 yılında, 1980 yılında bu dönemlerde ne olmuş? Ve 1980'de gökyüzündeki görüntü ne? Şu anki görüntü ne? Ona göre bir farklılık var. Ona bakıyoruz. Valla Damla, eğer öyle bir şüphen varsa sana iyice bir bakmak lazım. Damla Toy, büyük konusundan bahsediyorsan. Faris, açıklayıcı oldum mu efendim size? Bana böyle sorular sorun, canımı yiyin. Valla. Büşra. Büşra müjde demek. Arapça bir kelime. Kur'an'da da geçer. Hatta Yusuf suresinde var. Kuyunun içinden çıkartırken Büşra, müjde, bir erkek çocuğu bulduk cümlesinde Büşra kelimesi geçiyor, Büşra. Oradan görebilirsin Yusuf suresinin içinde. Rıza Bey selamlar. Hoş geldiniz. Vallahi Angel, herkesin aklında biri var. Herkesin bir sevdiği var genel itibariyle. Ya ilişki konusunda bir şeye kendimizi kaptırmamalıyız. Kaptırırsak gittik. Kaptırmayacaksın. En çok kendini seveceksin bu dünyada. Bak bunu söylüyorum. Sizden daha kıymetlisi, değerlisi yok efendim. Kimse için ölüp bitmeyin. Ben onsuz yapamam demeyin. O kafanızda o düşünce varsa ondan da çıkın. İsmim Tavus. Şu an 4 çocuğum bırakıp gitti derim. Vallahi isminizi bilemiyorum ama Yusufov. Ya bırakıp giden insanlarda genelde bir beklentimiz olmamalı ya. Yani iyi insan bırakmaz. Bırakırsa da mantıklı bir şekilde açıklamasını yaparak bırakır. Kuru kuru bırakıyorsa ondan ne hayır gelecek Allah aşkına. Yani hakikaten öyle. Bu aralar dediğiniz gibi bileklik, kolye, buna benzer şeylere de çok takılıyorum. Belki paylaşımlarımda gördünüz. Onlar üzerinde de bazı işlemler yaparak gönderiyoruz. Bilginiz olsun. Hem safranla hem toprakla birleştirip bir hale getirdiğimiz bir şey. Bu tarz şeyler var yaptıklarımız yeni yeni. Biraz A4 kağıdının dışına çıkıyoruz. Hatta yeni var, biraz göstereyim size isterseniz. Daha bugün uğraştığım vardı. <clears throat> O da gönül dalında var. Mesela bu. Çok etkili bir değerli bir taş haline getirdik. Bunu birazcık bugün toprağa koyduk, çıkarttık, temizledik. Safrana koyduk. Bir enerji yaratmaya çalıştığımız aslında bir ritüel dediğimiz bir olay. Onunla ilgili bir işlem yaptık. Bu mesela hazırladık, birine göndermeyi planlıyoruz. Ben size nasıl materyallerle uğraştığımı göstermek için gösteriyorum. Başka var mı bugün kullanmaya çalıştığımız? Ona bakıyorum. Bir de şu var, şunu da göstereyim size. Hay. <clears throat> Zaten eski videolarımı görürseniz bu taşlardan çok fazla kullandığımı görebilirdiniz. Bunların insanlar üzerinde etkileşim, çok güçlü bir işe yaradığını da söylediğim görüntüler var. Bunlar işte genelde kullanıyoruz. Mesela bunu daha kullanmadık. Şu mesela. Boyuna asılacak bir değerli taş. O mantıkla giden şeyler de var. Bakalım kimler ne yazmış son. Arkamı döndüm, arkamda aklım onda kaldı. Gurur bana vurdu. Ya öyle olur zaten. İlişkilerde bir akıl tutulması oluyor maalesef. İlişkinin içinde iki tane kadın varsa eyvah, adam altın oluyor maalesef. Ya da tam tersi. Lamia, Başak Burcu güzel bir burçtur. Kalbi temiz, güzeldir. Rıza Bey, iyi yaptınız. Yakaladınız beni. Soracağınız soru varsa buyurun sorun. Angel, üniversite sınav tercihleri derken o kadar kafaya takmayın. Varsa kısmetinizde olur. Siz elinizden geleni yapın. Sonrasında bırakın. Ayşe Yasin merhabalar. Arkadaşlar sohbet edelim dedik ama canlı yayını yarın ya da öbür gün yapacağız. Yine siz böyle bildirimleri açık bırakın. Gelecektir sizi. Ona göre tekrar tekrar konuşacağız sizinle. Elvan merhabalar. Esin Hanım merhabalar. Selamlar. Hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar. Ama değerli dostlar size dedim ya, herkes ya sevdiğimle ne olacak? Bana bir kart açar mısın? Hani biz tamam bunları anlıyoruz. Zaten genelde böyle şeyler yapıyoruz ama hani bu konunun dışına geçelim bugün ya. Bu gece. Bir 5 dakika daha canlı yayın yapalım, uzatalım. Hemen kısa kesmeyelim. Sonra niye kısa kesiyorsunuz, geç yapıyorsunuz diyorlar. Aynen öyle. Soru cevap değil buradaki videodaki kastımız. Soru cevap derken aslında soru cevap. Ama benim sevdiğim ne olacak sorularıysa değil. Vallahi iş konusu bu dönemlerde herkes de sıkıntılı ya. Herkes de sıkıntılı maalesef. Ekonomi, her şeyin fiyatlarının artması, uçması. Ya inşallah da güzel çıkarız bu sorunlardan ama işte biraz zaman lazım. Vallahi Elvan herkese iyi gelmedi bu Ağustos ayı. Sana özel bir durum değil yani. Vallahi genel olarak Beste Hanım istediğin soruyu sorabilirsin. Tılsımları sorabilirsin, celp sorabilirsin, vekif sorabilirsin, büyü olayı nedir onu sorabilirsin. Daha farklı konular varsa. Aynen öyle Rıza Bey. Kişiye göre ayarlıyorum. Elimde bir tane kalemim var. Matkap ama çok da düzgün yazamıyorum ama yazabildiğim kadar yazıyorum. Ondan sonra ona hani normalde A4 kağıdına yazdığım videolar var ya izlediğiniz gibi. Onlardan belli kalıpları bir yıldızname yapıyorum. Yıldıznameye göre çıkartıyorum. Özgü Hanım yok, size etki etmez. Eğer kardeşiniz, anneniz, babanızsa büyünün size etki etme ihtimali yüksektir. Ama sevdiğim adamdır dersen senden uzaklaşabilir ama bunun sana zararı olmaz. Evet, bu. Size de teşekkür ederim, sağ olasın. Kartlardaki harf olayı hakikaten ya, ben o videoyu bir türlü yapmadım. Yapmayı da planlıyorum aslında. Ya kartlardaki harf olayını ben size şöyle kısaca 2 dakika söyleyeyim mi? Mesela diye gösteriyorum. Yani örnek. Araba kartı mesela, burada bir araba kartında bir harf veya karakter var mıdır? Yoktur. Ama benim aklımda vardır. Bunların mantığı yoktur. Nedir diyeceksiniz. Hissiyat aslında her şeyden önemlisi. Adalet kartı var. Adamın kıyafetinin üzerindeki şu yeşilliğe bakarsan çok fazla Y harfi var. Gördünüz mü? Örnek olarak söylüyorum. Yani illa bunu görünce aklınıza Y harfi mi gelir? Hayır, öyle bir şey yok. Vallahi hiç açmadım Esin. Mesela Aziz adamın kafasının arkasında buradaki adamların kıyafetlerinde de Y harfi var. Yani bu demek ki Y midir? Hayır. Değnek ası bize I'yi I'yi hatırlatabilir. Kılıç Prensi ayağın dibindeki şu F harfine benziyor.
Vallahi kartlarda dediğim gibi mesela bak bu. Benim için M harfi. W gibi gözüküyor M. Üstte de bir T harfi var. Mehmet, Mahmut, Murat. Örnek olsun diye gösteriyorum yani. Onlara illa bunları baz alacağız diye bir kaydı yok. Hani bu tarz şeyler. Yani o arada üzerinde bir sembol dahi olmasa kartların üzerindeki resimler bana orada ne hissettiriyorsa ona göre isim söylüyorum. Türkiye için gidişat vallahi hiç hayırlı değil ama inşallah da hayırlı olur. Hadi Türkiye için bir tane kart seçelim. Güzel çıktı. İnşallah olur. Beyaz atlı prens. İnsanların beklediği kişi. İlerisi çok güzel olacak gözüküyor. Bu kadar gözükmese de. Özgü öyle bir şey yok ya. Urfa Hatay bölgesinde falcı, medyum, hoca çok. Ama bunların %90'ı asparagas. Yani çoğunun ben bir şey bildiğini zannetmiyorum. Reklam yapıyorlar. Reklamları iyi yapınca da tutuluyor. Adam biri gitmiş bizim YouTube'daki videolar almış. Utanmadan bir de diyor ki ya ben yapıyorum demedim ki. Böyle yapıldığını gösterdim diyor. Adamın bir takipçisine baktım 50 bin 100 bin ya. Vallahi benimkinin 10 katı takipçisi var. Benim videolarımı kullana kullana adam bu hale getirmiş. Yemin ediyorum size. O da ne olmuş biliyor musun? Gitmiş birine işlem yapmış. 5-10 bin lira para vermiş. Çarpılmış çırpılmış. Adam sonra gitmiş internetten bakınca bakmış benim videoları görmüş. Ulan demiş aynı video. Adam sonra beni aradı. Abi diyor böyle bir durum var. E dedim. Bir baktım benim videom. Ulan dedim arkadaş tamam yaptırdın da ses tonumu da mı fark etmedin? Abi diyor senin sesine de benziyor sesi. Millet böyle yani, anladınız mı? Urfalı mıydı, Hataylı mıydı? O yüzden sen sordun diye söyledim. Çok var öyle. Çarpılıp ondan sonra bana geliyor. Fatih Bey siz kaça yapıyorsunuz işlemleri? Değişiyor diyorum işte 500 lirayla 1000 lira arasında yapıyorum diyorum. Oo diyor. Adama gidiyor 10 bin lira 20 bin lira veriyor. Çarpılıyor ondan sonra bize geliyor. Allah enteresan ya. Bu şekilde. Hayat güzel. Eğer karşımda olsan, aklında birisi olsa onun ismini sen bana söylemeden ben sana bulurum. Öyle Paris tehlikeli işler yapmışsınız. O şeyler olur. Şimdi canlı yayındayken benimle yüz yüze görüşen arkadaş var mı? Şu an fazla kalabalık yok ama zor gibime geliyor. Valla seviyorsan sen teklif et. Karşı taraf cevap vermiyorsa kendi paşa gönlü bilir. İşin içine sen de girersen sen de etkilenirsin Paris. Şu an canlı yayında benimle yüz yüze görüşen var mı? Fazla bir kişi yok. O yüzden biraz zor olacak. 15 kişi var. Olsaydı sorardık. Türkiye'nin neresinde, kim? Allah Allah Rıza Bey ben seni hatırlamıyorum ya. Nerede görüştük Rıza Bey seninle? Canlı canlı. Görüntülü telefonla konuşmayı söylemiyorum ha. Yüz yüze.
Evet dostlar. Fazla da kimse yok. Kalabalık olur dedik, olmadı. 20 dakika oldu neredeyse canlı yayındayız. Evet rüya anlıktır. Bulunduğun konum da etkilidir bunda. Evet dostlar, bu şekilde WhatsApp numaramı biliyorsunuz. Kafasına çok büyük bir şey takılan varsa bana WhatsApp'tan ulaşabilir. Yazarak mümkün olduğunca. Ha, o zaman doğrudur arkadaşlar. Yok, hatırladım Rıza Bey de. Ben yanıma oturup da karşıma geçip de o şekilde sormuştum. Evet dostlar, ben müsaade isteyeyim. Hadi iyi bakın kendinize. Vallahi bilmiyorum. Duruma göre ayarlayacağız yarınki canlı yayın saatini. İyi bakın dostlar kendinize. Görüşmek üzere.